Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bir depo kiraladık. Onu açmaya geldik ve açtık. Yeah, should be that one. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Güzel bir depo.
Check, make sure. Still got towels.
<laughs> Just wood. Should be this one, yeah.
Sandalyeler falan var. Berber dükkanı gibi bir şey sanırım.
I might just double checking this um, ivory container is here, yeah?
Güzellik merkezi bence. Şurada bir folding table gibi bir şey var. Bu bizim üçüncü depomuz.
Two sec.
Depoyu açtık. Her yerde farklı çalışıyorlar. Çok değişik bir yer. Gel şu kapıları da açalım. Bir yandan çeke çeke götürürüz. Biz burayı on bir liraya aldık arkadaşlar. on bir sterline. Evet, bu bir güzellik merkezi gibi gözüküyor. İnşallah elimize çöp geçmez.
Just want to find out before you start loading away.
No, no, this one I know the picture.
Of. Bakalım bakalım ateş. Oha, makinalara bak.
Double checking.
Ne diyorsun hacı? Çıkar mı bir şey?
Değil mi?
Ha?
Bilmiyorum. Bir şey var mı?
Yani bu en azından battaniyelerimiz oldu. <laughs>
Thank you. Just in hand or
Ah, now we will, we'll bring it.
Yeah, we, we, we're gonna take it step by step.
We're gonna put something in here. So.
Şundan başlayalım hacı. Üstten başlayalım. Tepemize bir şey düşmesin. Allah. Allah. Şimdi bu bir stand. Gel abi, hemen bunları dize dize alalım. Böyle bir stand bulduk arkadaşlar. Büyük ihtimal bir güzellik merkezi bu. Getirebileceğim mi bana yoksa?
Koltuğuna benziyor bu arada.
Evet, masaj şeyi. Dikkat lan. Geç arabaya, geç geç. Evet, bir masaj koltuğu. Temiz, birazcık daha bezle silmemiz lazım. Şöyle demeç almış biraz ama yani onları yapacağız bir şekilde.
Yok, bunlar ezilmiş.
Bunların hepsinin profitine bakacağız arkadaşlar. Şu onun üstüne üstüne sağına soluna şunu da ser. Bir masaj koltuğu. Allah. Yani bunların hepsinin yok birçoğu yani birçoğu çöp gibi gözüküyor. Bakalım. Yani ağır ağırlar bunlar hacı.
Oo.
Bir, iki, üç. Allah. Şu bir yere takılmış ya. Berber değil, böyle ağır berber koltuğu olur. Ama güzellik güzellik şeyi ya.
Koltukları böyle ağır oluyor zaten.
Büyük ihtimal kadın kadın tırnak şeydir. Yan mı yatırsak şöyle? Ayağına dikkat et hacı.
O koltukların Burada
Yani hepsi mi koltuk?
koltuksa fiyasko.
Hepsi de koltuğa benziyor değil mi? Ve birçoğu da kötü durumda. Ha, sen yüz lira kapora verdin mi?
Şu kaçalım.
Çık gidelim. Şu ne? Hepsi koltuk herhalde. Yukarıyı göremiyorsun değil mi?
Hepsi koltuk gibi. Şunu alalım mı? Demirleri scrapçıya götürürüz direkt. Buradan çıkar oraya gideriz.
İyi. Al alabiliyor musun? Kendi zedeleme. Evet, hepsi koltuk arkadaşlar. Arada bir elimize böyle depolarda geçiyor işte. Gördüğünüz gibi böyle değişik değişik ürünler. Ve hepsi de
Çoğu böyle.
<laughs> hepsi böyle. Çoğu değil. Evet arkadaşlar, yani bir buçuk saatlik yol geldik. Ya gerçi bunları her türlü paraya çevirebiliriz. Depoya kaç? on bir lira vermiştik. Biz bunları her türlü zaten paraya çeviririz. Demircilere götürüveririz. Ya da bizim bir koltukçu abimiz var. <clears throat> Ah, abiye de teklif edebiliriz.
on liraya verir.
Hani eğer almak isterse kendisi alacak. Hani sadece şu anlık tek zararımız zaman kaybımız. Yani burası biraz Londra'nın dışında kalıyor. Bu ikisi bir İbo.
İki tane mi var burada?
İkisi iki tane var burada. Şöyle bir yandan bir yandan tut. Ayırmayalım hiç.
Bir yandan bir yandan.
<clears throat> Böyle gel. Koy.
Bir de eskiler.
Evet.
Küllükleri var yani, o derece eski.
Küllük mü? O içecek yeri olmasın.
Yok lan küllük. Bildiğin İzmaritlik var içinde.
Ya hayır, kaliteli ürün biliyor musun? Ama çok yıpranmışlar. Ayağına dikkat et.
Yani bunları önce bunları önce bir koltukçuya gösteririz.
Aynen, o kendisi derilerini değiştirip bir berberlere falan yapabilir. Yani depo, ben bu depoya gelirken şu amaçla geldim.
Bak küllükler bunlar işte.
Aa, harbiden küllük yeri varmış.
Eski otobüs.
Oğlum çok çok cool bir şey lan o.
Şu kulda nasıl açılıyor?
Bastırman lazım belki. Ya da bir, bir köşesine ha.
Nereye? Heh. Şöyle.
Ana.
En son sigara içen.
Allah, harbiden küllükleri çıktı değil mi? <laughs> Yani değişik bir şey arkadaş. Yani ne çıkacağı hiç belli olmuyor bu tür depolarda. Yani sona doğru heyecanlanalım diyeceğim ama hala şurada değişik bir şey var. Eğer koltuk değilse o altta.
Şurada siyah bir şey var.
Ha yok, o da o da koltuk.
Depo. Aha, kutu gibi bir şey var.
Kutu mu koltuk mu?
Kutu mu lan? Yok koltuk. Bu da koltuk.
Tamam dur gel gel. Önden önden gidelim. Hem önümüz açılsın. Bu da ikili galiba.
Bu da ikili aynı.
<laughs> Bazen böyle amelelik işleri de çıkabiliyor arkadaşlar. Yani biz arabayı da arabayı da ha artık arabayı çıkıp dur şeylere, battaniyelere vurma da biz arabayı yıkarız olmadı.
Bir saniye. Şurada birazcık yer açmamız lazım. Bir de bunun içinden dökülen yağ.
Yani şu anki tek sevincimiz şey ya, nasıl söyleyeyim size. Şu battaniyeler kendimizi arıyorduk zaten. Diyorduk belki bu battaniyeler için sırf gelinir. Ama Oh.
Zülfü!
Efendim. Hadi İbrahim.
Gel gel. Güzel bir şey.
Ora karanlık, girmeyeyim, hele getir.
Güzel bir şey çıktı galiba.
Tekerlekleri var. Acaba inşaat malzemesi mi lan?
Yok.
Lazer, lazer olabilir mi?
Vallahi hiç bilmiyorum ama enteresan bir şey. Çıkmıyor ama.
Ya size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ver onu bana.
Galiba
Yani işte bu olayın bu şeyini seviyorum.
böyle değişik bir şey var burada. Ama çıkmıyor.
Tekerlekleri var şu an gördüğüm kadarıyla, bilmiyorum. Kamera şu an orayı çekiyor mu? Çekiyordur. Şu an çekiyor olması lazım. Oh.
Çok değişik bir şey.
Oy. Oğlum bu şey olmasın. Elektrikli kaykaylar oluyor ya.
Hmm, havalı kaykay bile olabilir.
Ha?
Bunu nasıl yapalım?
Getir buraya bakalım.
Şurada bir bakalım.
Kilitleri.
Kilitleri, aha şey var.
Şifre var ha.
Şifreleri var. Burası açık, anahtarları.
Burası kırık zaten. Kaçlı, kaç rakamlı?
<laughs> üç.
üç.
Tabii ki de her zaman gibi dokuz dokuz dokuz.
Yani bize bizim klasikleri deneyeceğiz ya da sıfır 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 yani.
<laughs> Yok, dokuz dokuz olmadı kanka.
Tamam. bir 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 sıfır sıfır sıfır.
bir iki üçtür.
Türkse bir iki üçtür. <laughs>
O da değil. Ne demiştim? bir bir yok sıfır.
bir bir ya da sıfır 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 abi. Olmadı eve gidip keseceğiz.
Yo, şurada vidaları var. Tornavidamız var. Hemen bunu açıp görmem lazım ne olduğunu tam olarak.
Ha, o da doğru. Tornavidayla da açarız yani. Ne yaptın? Aha. <laughs>
<laughs>
Ya arkadaşlar yani kaç kaçmış? sıfır sıfır bir bir mi?
sıfır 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 herhalde. Aynen.
Uf, hadi bismillah.
Oy.
Oy.
Müzik aleti mi lan bu?
Bu müzik aleti ve neyin acaba? Ve hangi yörenin? Şuraya bak. El yapımı büyük ihtimal. Şunu bir çıkarabileceğim mi?
Bu neymiş lan?
Bir zarar vermeden çıkaralım.
Çıkmıyor. Bu neymiş lan böyle?
Bunun içinden de bir şey çıkabilir İbrahim. Çok çok güzel bir şey. Yani arkadaşlar depoyu depoyu görüyorsunuz yani ne çıkacağı belli değil biz. Biraz şey ya İbrahim, bayağı zede. Oy, oğlum bu çok eski bir şeye benziyor lan. O ne lan öyle?
Bu neymiş böyle ya?
Üf. Çok eski bir şeye benziyor.
Bayağı zedelenmiş bir şey.
Hayır, küflenmiş hacı.
Küflenmiş.
Islak koymuşlar herhalde içine.
Take that camera off your head.
Say again?
You take the camera off your head.
Why?
You're not allowed to film in there.
Are you sure?
Aynen.
Because few few places they said it's okay.
Well, we just recorded it down actually. We don't.
Yeah, but it's G D P R. We get in trouble even if we.
Aha.
All right, all right.
Okay. Ee, kaydı kapatıyoruz arkadaşlar.
Ah. Evet, izin vermiyorlarmış.
You take it off.
Yep.
Okay, my friend, just a second, man. Okay, I've got something in my hand. Just let me finish and then I'm gonna turn it off, yeah?
Don't get rude, mate.
I'm not a rude man, you are rude.
Take your camera off.
Ah.
Much more going.